Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, şehirde bugüne kadar olmayan spor yatırımlarını kazandırırken, yeni spor yatırımları için de çalışmalarını sürdürüyor. Göreve geldiği ilk günden bu yana sporun her dalına destek veren Başkan Başdeğirmen, amatör spor kulüplerine de her zaman destek oluyor. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Nurettin Akgül ve Amatör Spor Kulüp Başkanlarıyla bir araya geldi. Belediye Meclisi salonunda gerçekleşen buluşmada şehirdeki amatör spor altyapısı ele alınırken yapılacak çalışmalara ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Amatör sporun kendileri için öneminden bahsederek altyapıdan yetişmenin ne kadar değerli olduğunu bildiklerini söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, çocuklarımızın sağlıklı, bilinçli yetişmesi ülkemiz açısından çok değerli. Burada en çok desteklenmesi gereken sizlersiniz dedi.
Bizler için en önemli olan çalışma amatör spora verilen çalışma. Yani amatör sporun bizler için ne kadar önemli, değerli olduğunu ve amatörde yetişen çocuklarımızın daha sonraki zamanlarda değişik spor dallarında daha faydalı olduklarını, altyapıdan gelmenin ne kadar değerli olduğunu bilen bir yönetici olarak sizlerle beraberiz. Sizler de çocuklarımızın tabii ki küçükten yetişerek çok daha başarılı olacağını bilerek güzel çalışmalar yapıyorsunuz ve vermiş olduğunuz hizmet bir spora verilen hizmetin dışında çocuklarımızın geleceğiyle alakalı çok kutsal bir görev olduğuna inanarak bunları söylüyorum. Yani bu anlamda sizlere inanın son derece teşekkür ediyorum. Herkes farklı farklı görevler yapıyor. Biz bir görevdeyiz, bazı arkadaşlarımız bir görevde, sizler bir görevdesiniz. Ama şunu bilin ki çocuklarımıza vermiş olduğunuz o bilinçli eğitim, geleceğe yönelik onların sağlıklı, bilinçli yetişmeleri ülkemiz açısından çok değerli. Burada en çok yanında olunması gereken, desteklenmesi gereken sizlersiniz. Bu bilinçle sizlerle sık sık toplantılar yapıyoruz, altyapılar oluşturuyoruz. Sizlerin daha rahat çalışabilmesi için bu işten yılmamanız, bu verilen emeğin çok daha ileriye gidebilmesi için sizleri daha çok teşvik edebilmek için bizler de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Devletimize Isparta yatırımlarında bunlarla alakalı çok güzel anlatımlar yapıyoruz. Sizin yapmış olduğunuz bu konudaki çalışmalardan dolayı devletimize yaptığımız çalışmaları söyleyince onlar da mutlu oluyorlar. Bakanlarımız ve genel müdürlerimiz, daire başkanlarımız bize destek veren birimler. Göreve geldiğimiz günden beri spor için yapmış olduğumuz, devletten aldığımız harcamaların videolarını, resimlerini götürüp gösterince çok mutlu oluyorlar. Diyorlar ki verdiğimiz paranın karşılığını alabilmişiz.
Gece halı sahalara bakıyoruz. Gece aydınlatmalı olduğu için geç vakitlere kadar ailecek top oynuyor çocuklar orada. Evlerinde bilgisayarla uğraşmıyorlar. Ellerinde tablet yok. Top oynuyorlar. Binlerce top yaptırdık. Gördüğümüz çocuğumuza top hediye ediyoruz. Mutlu oluyor. Kesinlikle bizim yapmamız gereken sizlerle beraber işbirliğinde çocuklarımızın geleceğine katkı sağlamak. En iyi, anlamlı, olumlu tarafıyla.
22 semt sahası, Emre Mahallesi Spor Tesisleri ve Fatih Spor Kampüsü'nü yaptıklarını hatırlatan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Fatih Spor Kampüsü'nün yanına amatör sporcu evi inşa ettiklerini, inşaatın son aşamaya geldiğini dile getirdi.
Yapmış olduğumuz futbol sahaları. Dün bana bir video gönderdiler. Emre Mahallesi spor tesislerinde yüzlerce çocuk antrenman yapıyorlar sabahtan. Şimdi bu çocuklar yarın yetişecekler. Çok güzel şeyler yapacaklar. Ve o yapmış olduğumuz tesislerin böyle faydalı hale gelmesi de bizi memnun ediyor. Onun dışında 22 tane semt sahası yaptık biliyorsunuz. Gece aydınlatmalı. Ondan sonra Fatih Spor Tesisini yaptık. Fatih Spor Tesisinde yüzme havuzu var. Orada kapalı spor salonumuz var. Halı sahamız var. Giyinmesi, soyunması, duşu, lavabosu her şeyiyle ayrı ayrı oluşturulmuş tesislerin içerisinde. Ayrıca yanında da amatör sporcu evi yapıyoruz. Gidip gezdiniz mi bilmiyorum. Geçen sefer de söyledim. Bitme aşamasında. 3 tane ayrı blok halinde. O blokların içerisinde bir tanesini amatör sporcu kulüplerimizin, AFK başkanımızın ofisi, hakemlerimizin istediği ofisler, kafe bölümü ve dışarıdan gelen sporcularımızın konaklayabileceği 50 yataklı otel. Bizim gibi iller arasında örnek olacak bir tesis.
Amatör spor kulüplerinin başkan ve temsilcileri Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederek, bugüne kadar gelmiş geçmiş belediye başkanlarımız içerisinde spora en büyük desteği Şükrü Başkanımız vermiştir dediler.
Bugüne kadar gelmiş geçmiş belediye başkanlarımız içerisinde spora bu kadar büyük katkı veren tek başkan Şükrü Başkan. Bugüne kadar böyle bir şeyler yapılmadı Isparta'da. Eğer bizler Sayın Başkan'a çok ciddi anlamda yardımcı olursak ben çok şeyi başaracağımız kanaatindeyim. Ne yapalım arkadaşlar? Hep birlikte Sayın Başkanıma destek olalım. Sporcu çocukları evden, efendim televizyondan, internetten kurtaralım. Sahalara çekelim ve bu çocuklara da iyi ahlaklı bir sporcu olmalarını önerelim inşallah. Teşekkür ederim.
Amatör spor kulüplerine spora verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim.
Başkanım, spora verdiğiniz destekler yadsınamaz. Sizden önce hiçbir zaman bu spora destek görmedik. Sağ olun, bunun için teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, Aliköy Spor olarak Merkezi köylerde Küçük Hacılar, Büyük Hacılar, Ali Köyü, Derigümü, Yakören yani İlavuz Spor dediğimiz merkezi köylerde baktığımız zaman son yıllarda siz görev geldikten sonra desteklerinizden dolayı bu kulüplerimiz her yıl liglere katılıyor. Yoksa ki liglere katılma şansı olamayacak. Başta ben gibi gelir olmayan bir kulüp liglere giremeyecek. Bununla ilgili kulübüm adına, şahsım adına size teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, 23 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında Isparta Belediyesi'nin katkılarıyla Geleceğin Şehri, Geleceğin Yıldızları Minikler Futbol Turnuvası düzenleyeceğini açıklayarak turnuvada dereceye giren takımların ödüllendirileceğini söyledi.
Maçı izliyoruz. İki maç, 3. 4. lig ve 1. 2. lig maçlarını. Ondan sonra da ödüllerini verelim arkadaşlar. Ödül var değil mi? Bu ne mi? Ne var birinciye?
Kupaları var, madalyaları var. Ayrıca tüm sporcularımıza sizin takdirinizle eşofman takımları 320 sporcumuzu ve yöneticilerimizi bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar tamam, hediyeler güzel. Onlara da karşılığında bir para veriyorsunuz. O da bir maliyeti var. Ama bence orada şimdi 20 bin lira birinci olan kulübe, 15 bin lira ikinci olan kulübe, 10'ar bin lira da 3 ve 4'e verin. Bu parayı alsınlar ki onlar da bu şampiyonun arkasından aldıkları bu güzellikle daha çok heveslensinler. Geri kalan 16 takıma 5.
Başkanım, turnuvadan önce bunu açıklasaydınız çok takım daha iyi yapar.
Arkadaşlar demek ki bu işi girenler kazanıyor. Desinler ki seneye başkan gene bir şey açıklama yapmadı ama mutlaka bir güzellik yapar diye onlar da girsinler. İlla parayla çağırmayalım yani. Başkan bir sürpriz yapar diye düşünsünler. Bir dahaki seneye daha çok katılsınlar.
Sayın Başkanım, ben öyle demiştim zaten. Geçen yılda böyle bir şey yoktu ama son anda bir sürpriz.
Demek ki keyfi böyle oluyor bu işin. Tamam, 135 bin lira daha mesela katkı. En az 500 bin lira da diğer söyledikleri var. Nereden baksan 700-800 bin lirada bir bu turnuvaya katkı sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Ama bunlar ne için? İşte bu hem sizleri bu işte heveslendirmek, çocuklara da şevk vermek.